Mesele, mesele çakal olmakta, çakal olmakta değil yiyen. Asıl, Asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Adana Adana Adana, adana, adana Merkez patlıyor herkes. Şeker atan kopmalık açıyor son ses. Rıga, valla, adı, bu valla hadi bu civara kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın son ses Bugü valla hadi bu aramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramu armanı sahtı çöz bize bomba Tekine torbacı veririm sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kaç kardeş üç beş bir şey yapa Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola mezarette yine mevzu çıkarta Adana çocuğu bu ayıkta güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Nokma, ver oğlum müziği Ketik ketik tetik diyor bana içimdeki ister. Oğlum bak bu adam çok sıçık Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi çağıran mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin ise ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağırası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusma Öyle diyenleri çok gördük ustam hiç içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bonzalya başladın birem E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Afyon dede Mesele Çakal olmakta değil ya Asıl, Asıl mesele Çakallarla dans edebilmekte Mesele Çakal olmakta değil ya Asıl mesele Çakallarla dans edebilmekte Vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız kıracağız vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Çekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bu gavallı hadi bu enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana, merkez patlıyor herkes. Çekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bu gavallı hadi bu civaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramu armanı sadı çöz bize bomba. Tekine torbacı ver. 5 bir şey yapa anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıkta güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasınız dede Nokma, ver oğlum müziği Tetik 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 diyor bana içimdeki ister. Oğlum bak bu adam çok süt Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevarım üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı şey ederim Yapamaz güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Bu şemsiz şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusma Öyle diyenleri çok gördük ustam Çığa hiç neyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birim. E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum Hasta filan dede Mesele Çakal olmakta değil ye Asıl, Asıl mesele Çakallarla dans edebilmekte Mesele Çakal olmakta değil ye Asıl mesele Çakallarla dans edebilmekte Vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız z Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın son ses Bugü valla hadi bu ciğerimiz enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın son ses Bugü valla hadi bu ciğerimiz enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramu armanı hadi çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok <laughs> isyan gidip Kaç kardeş 3-5 bir şey yapa anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Mezarette yine mevzu çıkarta Adana çocuğu bu ayıkta güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkar, hele patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik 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 diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok süt Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevarım ben üstüne durayım İçiyorsak eğer susmayı şey edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Bu şemsiz şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusma Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birim e söylüyorum burada kullanmıyorum madde filan Hastasınız dede Mesele çakal olmakta değil 2015 Asıl, Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte